Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Ülkede yapılan akaryakıt zammı sonrası halkın sokağa çıkmasıyla protestanların başladığı Kazakistan'da hükümetin istifası sonrası ülke genelinde OHAL ilan edildi. Cumhurbaşkanı Kasım Cömert Tokayev, resmi bir açıklama yaparak mevcut durum nedeniyle üyesi oldukları Kolektif Güvenlik Antlaşması Örgütü liderlerinden yardım istedi. Bu açıklamanın ardından Rusya Haber Ajansı TASS'ın haberine göre Rusya, Kazakistan'a asker yolladı. Diğer K G A ülkeleri Ermenistan, Belarus, Kırgızistan, Tacikistan Rusya'yı takip edeceklerini açıkladı. Fakat Rusya ve diğer üye ülkelerin gönderecekleri birliklerin sayısı, görev alanı ve görev yapacakları süre gibi birçok detay ise henüz bir netliğe kavuşmadı. Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan ise K G A, Kazakistan Devlet Başkanı Kasım Cömert Tokayev'in konuyla ilgili talebi üzerine Kazakistan'a barış gücü göndermeye karar verdiğini söyledi. Ermenistan ve Rusya'nın yanı sıra Tacikistan'da Kazakistan'a iki yüz asker yolladı. Dünyada ve Türkiye gündeminde olan en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Esenlikle kalın.